Komiserim kolay gelsin. Çalışmalar nasıl gidiyor? Mesaiye kalmışız yine.
Sen beni mi takip ettin?
E arabanın arka koltuğunda bin kere oturunca ister istemez çözüyorsun. Burcu komiser ilk önce sağ aynaya, sonra sol aynaya, sonra dikize bakar. E çözünce de kaçması kolay oluyor. E sen bana zaten yalan söyleyemiyorsun. O konuda hiç kendimi övemeyeceğim.
Burası mı?
Siz kalın burada. Şimdi düştün elime.
Ne oluyor?
Peşine birini takmışsın.
Saçmalama. Kimmiş?
Sence?
Bana bir silah ver.
Kafanı kullan. Silahla işi olan benim.
Biri daha vardı burada. Güçlü!
İndir o silahı.
Evi ara.
Abi.
Evi ara!
Elini kolunu sallaya sallaya benim evime nasıl giriyorsun lan sen?
İndir onu. İndir!
Sen kalacaksan kal. Bunlar ya gidecekler ya da kendileri bilirler.
Ne ilgin var senin Oktay'la? Ona mı çalışıyorsun?
Saçmalama. Kimseyi tanımıyorum ben. Kimseye de çalışmıyorum.
Eski savcı. Adresini adamı verdi. O tanımadığı noktayın adamı.
O zaman git ona sor. Ben nereden bileyim?
Sordum.
Geçen gece canını onlar kurtarmış. Ne karıştırıyorsanız anlatacaksınız.
Bilmiyorum diyorum.
Bana bak. Gözümün içine bak. O manyak herif sevdiğim kadını kaçırdı. Bulacağım onu. Şimdi ne biliyorsan söyle. Yoksa ikimizden biri ölmeden bırakmam seni. Abi! Abi kaçıyor.
Siz gidin, merak etmeyin, bu bende.
Burcu. Yürü güçlü yürü. Gel lan buraya! Abi gel burada.
Kaldık baş başa.
Hiç iyi olmadı senin için. At silahını.
Nasıl istersen.
Oktay nerede?
Bilmiyorum. O ateş açan adamları diyorsan geldiler bir savcı mavcı bir şeyler saçmaladılar. Sonra kimseyi görmedim.
Her lafın yalan. Yat yere.
Sana bir söz vermiştim. Tutmama izin yok mu?
Umurumda değil senin sözün falan. Önce seni alacağım. İstediğin kadar sus. Sonra Oktay'ı bulacağım. İkiniz de yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Elin kolun dursun. Yat yere.
Burcu'm, sana silah falan çekecek değilim. Burada bir video var. İzlemen lazım.
Saçmalıklarına uğraşamam.
Sadık biraz yaşlanmış. Hatırladığım gibi değil. Ama bir de sen bak istersen.
Lan sen, sen Oktay değilsin ki.
Sana onu bulacağım demiştim. Şimdi sadece alıp getirmesi kaldı.
Kendim giderim. Yerini söyle.
İzin verir miyim ben buna?
Kes! Kes. Bana onun yerini söyle.
O itin sana bir daha zarar vermesine izin vermem. Beni bırak, çocuğumuzun katilini sana getireyim.
Onun katili sensin.
O herifin leşini emniyetin ortasına senin ayaklarının dibine getireceğim. Ondan sonra ne kaçmak ne de saklanmak var. Ne istiyorsan yaparsın o zaman.
Oktay'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Benim derdim sadece intikamımızı almak.
Eğer onunla bir bağlantın çıkarsa seni ilk gördüğüm yerde vururum.
Tamam.
Vur şununla bana. Bayıltacak gibi vur.
Saçmalama, ben bunu yapamam. Ne diyorsun?
Bırakmamı istiyorsan, intikamını almak istiyorsan yapacaksın.
Yapamam.
Ben kendimdeyken bırakamam seni. Lütfen.
Onun için istiyorsun. O herif için. Eğer beni bir daha bırakırsan yüzüne bakmaz diye korkuyorsun değil mi?
Konuşma. Konuşma, yap şunu.
Bas kızım. Bas. Ne bileyim gidecek yerimiz mi kaldı? Annem. Emniyette mi hala? Türkiye'deki bütün param onda. Alamazsak hiçbir yere kaçamayız. Bas hadi.
Geç şöyle geç.
İyi misin? Aç gözlerini. Burcu, iyi misin? Ne oldu sana? Tamam, ciddi bir şey yok. Kafasına darbe almış. Burcu aç gözlerini, ben geldim. Tamam, tamam, tamam. Dur yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Acele et.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim, yok bir şey.
Nasıl yok bir şeyim? Şu kafanın haline bak.
Tamam, yok bir şey.
Kemiklerini kıracağım o şerefsizin.
Öğrenebildin mi bir şey? Oktay'la mı çalışıyormuş?
Çalışıyorsa da yerini bilmiyor.
Yalan söylüyor şerefsiz.
Oktay temas etmiş olabilir ama bilmiyor. Bilse söylerdi. Bana kendisini affettirmeye çalışıyor.
Böyle mi?
Kaan abi yapmamıştır, yapmaz. Hele Burcu yengeye hayatta yapmaz.
Ne yengesi lan? Ne yengesi? Nerede lan senin o sahibin? Bilmiyorum.
Tamam, emniyette öğreneceğiz.
Ulan var ya, şu iş bitsin, o Oktay bir bulunsun. İşimi gücümü bırakacağım, o sahibin olacak köpekle uğraşacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.